Değerli arkadaşlar merhabalar. Kriptap serisiyle karşınızdayım. Bu seriye yakın bir zamanda başladım. Kriptolarda da artık günlükte rally başlangıcı olabileceğini düşündüğüm şirketleri riski bölerek, bu nokta çok önemli, sepet oluşturmak kanalında adından anlaşılacağı üzere olabildiğince riski bölmek zorundayız ki e, stresli yanlış hareketlere gitmeyelim. Beklenmedik hareketlerle çok da güzel kazançlar da gelir. Bu sayede beklemeyi de sağlatmış oluruz. Kar cebe yakışır mantığıyla e, borsada yine kriptoda da iş yapılmaz arkadaşlar. Bir kere düşer, sağlam düşer. Olanı da kaybedersiniz. Bu yönleriyle ben de olabildiğince riskin bölündüğü on bin dolarlık bir e, başlangıç e, değeri var. E, hepsine biner liralık dağıtım yaparak e, takip edeceğim. Bu noktada çıkış yaptıktan sonraki değerleri neticesinde de yine onda birlik oran ile listeye dahil etmeye devam edeceğim. Süreç hep bu şekilde sadece onda birlik miktarlar ile devam edecek. Ee, hemen şöyle başlayalım tekniklere. Ondan önce şöyle sizlere söylemek istediğim e, iki kriptonun e, sizlere Twitter'dan duyurusuyla listeye ekledim. E, Cosmos ile Bluzella'yı şöyle hemen göstermek istiyorum. Kasım, bakın sekiz Kasım'da yayınlamıştım. Hemen altında, pardon, burada da yine Bluzella'nın da analizini görüyorsunuz. Şimdi yine yakından yine inceleyeceğiz. E, o zaman video çekemedim. Her zaman video çekemiyorum. Twitter'dan e, duyurmaya çalışıyorum. Hemen altında ikon ile Siacoin'i listeye yeni ekledim. Bunların da tekniklerini yakından e, gelin inceleyelim. Öncelikle dikkat etmiş olduğum hususu sizlere tekrar söylemek istiyorum. Binance'da e, yer alan e, kriptolar olacak. An-, ayrıca e, kullanabilen coin miktarının olabildiğince fazla olmasını istiyorum. Biraz daha manipülatif e, hareketleri daha az olsun istiyorum. Haliyle bu piyasa çok volatil. E, rating'e güçlü al, al ve nötr şeklinde olacak. Yine E M A onun üzerinde olmasını istiyorum. O önemli bir noktadır. En azından yukarı yön yapmış olması da benim için e, ucunun, e, son mumlarının pozitifte olması anlamına da geliyor bir yönüyle. Güzel oluyor. E, bir yön olarak pozitif yön vermesi lazım. E, işlem hacmi olarak on milyondan fazla olmasını istiyorum. Olabildiğince e, işlemi bol e, kriptolar yer alacak. Ayrıca e, Kijun-sen, Ichimoku'nun Kijun-sen'in de destek görevinde olmasını istiyorum. Bunların neticesinde şu anda mesela altmış bir tane eşleşme çıktı. Bunların her birini sizlerle incelemeyeceğim. Ben zaten incelemem neticesinde iki tane e, kripto çıkarttım. Hemen onlara bir bakalım. Öncelikle e, S I A ile başlamak istiyorum. Bakın S I A'da e, çok güzel bir e, bulut üstüne çıkış olmuş. Daha sonra bulutun içerisine tekrar girmemiş ve arkasından tekrar pozitif yapmasından dolayı benim için burası pozitif bir kapama oldu ve listeye dahil ediyorum. E M A elli beş daha arkadan kuvvetli bir şekilde gelirse o da önemli bir destek oluşturacağını düşünüyorum. Şu anda bu bant açık. E, bunu bir riski budur. E M A elli beşe yakın olsa daha hoş olur. Bakın E M A elli beş dönemlerinden sonraki ataklar e, tabii ki buranın bir gelmesinde fayda var. Şu anda en büyük e, destek hususu Kijun-sen, E M A on e, ve bulutun Span B'si şeklinde üç tane destek var. Altlarda ise E M A elli beş ve yüz kırk dördü görüyoruz. Hemen şöyle sizlere e, bir Haftalıktaki durumunu da göstermek istiyorum. Burada da yine bakın E M A'ya çok güzel temaslar var. Bu temaslar neticesinde yine listeye e, eklenmesini değer gördüm. Burayı kıramaması ve Bollinger Bandı'nda tekrar üst banda atmış olması haftalıkta da sürecini benim adıma pozitif gösteriyor. Hemen şöyle yön grafiğinde de yine süreci pozitif görüyorum. E, olabildiğince süreç güzel duruyor. E, tabii ki riski bölmek burada önemli olan. Yoksa e, haliyle bu işlerde terse düşürmeler bolca görülüyor. Hemen şöyle ikon ile devam edelim. İkinci şirket. İkonda da bakın çok güzel bulutuna bir değiyor, iki değiyor, üç değiyor, buradan değiyor. Yani bulutun etrafında ne kadar güzel geziyor. E M A'ya da temas etmiş. Olabildiğince güzel bir yapısı var. Burada iki bin otuz seviyesini de aşması daha da güzel olacaktır. Burada bir direnci var sadece ama E M A desteği, bulutlarının desteğini görüyoruz. Hemen burada E M A on ve Kijun-sen desteklerini görüyoruz. Kuvvetli bir yapısının olduğunu düşünüyorum. Yine kanal, eğrisel kanalında da pozitif bir görüntüsü var. Bu e, netice ışığında da listeye dahil etmek istedim. Hemen e, diğer iki şirketin de incelemesini yapalım. Twitter'dan da şöyle duyurduğum şeklinde şunları da silebiliriz. Bakın E M A elli beşten ne kadar güzel destekler ve buluttan destek alıyor. Çok güçlü destekleri var. Şöyle baktığımızda da eğrisel kanalında bir dip görüntüsü var. Bakın eğrisel kanalını sizlere tekrar göstereyim. Şu eğrisellikte hemen altta da görüyorsunuz çok güzel temasların olduğu bir eğrisellik. Bu eğrisellikte bir dip bölgesinde bu bulut temasının olduğunu düşünüyorum. Güçlü bir yapısı var görüntüsünde atomun. Şöyle hemen haftalıktaki görüntüsü nasıl onu da bir görelim. Haftalıkta biraz bu noktada uzaklaşmalar var. E, Kijun-sen'in üzerinde, Bollinger'ın üzerinde haftalıkta pozitif yine bir görüntü var. E, ben bakalım takip etmeye devam edeceğim e, süreçlerini olabildiğince. E, tabii ki e, stop marjları da yüzde ondan sonraki desteğin altına atması şeklinde takip ediyorum. Şöyle baktığımızda yüzde ondan yani bu bulutun altına atmalarında sıkıntı teşkil edecektir. Buradan da E M A destekliyor. Bakalım göreceğiz yakında. Çünkü hemen bir e, sata geçilecek bir durum yok. Belki şu E M A elli beşin altında ikili negatif olursa e, sürecini durdururum. Bunu ilerleyen zamanlarda e, göreceğiz bakalım. Bunu daha fazla riske edilebilir şeklinde takip etmem gerekiyor bu seriyi. Evet, e, Bluzella'ya da bakalım. Bluzella'da da seri bakın çok güzel bu noktada e, bir gümüş rallisi şuralardan gelmiş. Daha sonrasında bakın hep üstte kalmış. E, bulutunun üzerinde. E, E M A elli beş ve yüz kırk dört dedik. Burada E M A e, onun da üzerinde. Kijun-sen'i burada görüyoruz. Üzerinde. Süreç yine R E M A indikatöründe de pozitif. Uyum indikatöründe de herhangi bir ara sayında da problem yok. Aşırı al bölümünde bile değil. E, yani süreç benim adıma pozitif. Burada sıfır virgül otuz üç seviyesinin üzeri de daha iyi olur. Şu e, seviyeyi de kırması, bu bantı da kırması önemli görünüyor e, şirket için. Şöyle orta vadedeki görüntüsü nasılmış Bluzella'nın, ona da bir görelim. Onda da bakın E M A yüz kırk dörtten çok güzel tepki almış. Belki bir daha çarpacak, devam edecek. Süreç şu anda yine bu yönleriyle de pozitif. En son al sinyalini buradan vermiş e, indikatör. Şu anda da herhangi bir sorun görmüyorum. Süreç benim adıma pozitif yine. E, yukarıdaki madem şirketleri de hızlıca bir görelim. Burada da yine Zilliga'nın da dört saatlikte orta vadede de süreci buluttan destek bölümünde gayet pozitif durumda. Hemen günlükteki süreci de zaten pozitif olduğu için listeye dahil ettim. Bulutunun üzerinde e, hatta gümüş rally vermek üzere. Benim adıma süreçte herhangi bir sorun yok. Ee, bakalım Theta Fuel'e, onda da yine süreç pozitif. Burada E M A onun da üzerinde güçlü bir duruş var. Gümüş rally'yi de buradan vermiş. Umarım güzel atakları gelir. Go U S D'ye bakıyoruz. Yine bakın bulutun E M A'lar altta destek, bulut destek durumunda güçlü bir yapısı var. dört saatlikteki durumuna bir daha bakalım. Ee, buradan bir sat sinyali gelmiş. Bulutun altında E M A'dan destek alıp çıkmış. Şurayı kırması, yani sıfır virgül sıfır kırk dördü de kırması daha hoş olur. Şuranın kırılımı da daha güçlü gitmesini sağlatabilir. E, hemen devam edelim. E, S K L'de ise e, Scale'de burada da gayet güzel bulutun üzerine atmış. E M A'ya temas etmiş. Bulutun da üzerine atmış. Bakın bir daha bir kapama, arkası pozitif. Ne kadar güzel bir destek burası. Bir daha çıkıyor yoluna, bir destek daha. Gayet güçlü bir yapısı var. E, Scale'in de bu şu anda süreç itibariyle de bir aşağıya attı bulutun içine. Daha sonra buluttan tekrar çıktı. Süreç şu anda da yine pozitif diyebilirim. Evet, bu şekilde arkadaşlar, umarım faydalı oluyordur. E, kripto ile ilgili incelemelerimi de yine sizlere bu şekilde her daim e, yansıtacağım, anlatacağım. E, sepet oluştururken yatırımlarınızın anlamında kriptoyu e, yani az miktarda bulundurmanızı e, tavsiye ediyorum. Ben hala hani bu işlerde daha geriden takip şeklindeyim. Olabildiğince temel analiz yönünden ilerlemeyi, yani borsa yatırımı, şirketlere yatırım yapmayı daha çok önemsiyorum. Bu da yani artık yeni çağın gerekliliklerinden oluyor. E, dijital para hususlarında e, çok da geride kalınmaması lazım. E, ufak bir miktar olsa belki bu şekilde denenebilir. Ama riski bölmeniz mutlak şart. Ve tekrar e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ayrıca e, teknik analizlerle ilgili anlatımlarıma yine katılan destekte bulunarak ulaşabilirsiniz. Birçok eğitim, yeni gelişmeler de oldu. Onları da ekleyeceğim videolar. E, yine e, takip tablolarına an ve an ulaşabiliyorsunuz. Sektör analizlere, fon analizlerine, hazır tablolara sizler de yine e, yatırımlarınızı hem fon yatırımlarını hem hisse hem coin takip edebileceksiniz. E, yine kullanmış olduğum indikatörler ve kodlarına ulaşabilirsiniz ve kanala da destekte bulunabilirsiniz. Tekrar e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.